Evet, tekrardan merhaba çocuklar. Bugün grafik okumaya devam edeceğiz. İki tane yeni grafik türünü öğrenmiş olacağız. Nesne grafiği ve şekil grafiği. Daha önceki derslerimizde çetele tablosuyla sıklık tablosunu incelemiştik. Bir önceki videoya bakarak oradan detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Çetele tablosu nasıl oluşturulur? Sıklık tablosu nasıl oluşturulur? Göstermiştik. Bu çetele tablomuzdu. Şöyle çetele ile ilgili notumu da şöyle koyayım. Çubuklarla gösteriyorduk. Sıklık tablosunda ise sayılarımızı yerleştiriyorduk ve bizden istenen verileri tablo halinde göstermiş oluyorduk. Şimdi yine bunları bugün kullanacağız. Göstermemin sebebi o. Tekrar hatırınızda kalsın diye, hatırınıza gelsin diye gösteriyorum. Bugün daha farklı bir konu işleyeceğiz. Bunun içerisinde yine bir grafik okuma olacak. Sıklık tablosuyla çetele tablosunu yine kullanacağız. Şekil grafiği ve nesne grafiğini bugün öğreneceğiz. Yani bu grafikler nasıl oluşturulur ve çetele ve sıklık tablosuna nasıl dönüştürülür? Bununla alakalı alıştırmaları yapacağız. Zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Gayet basit. Sadece biraz dikkatinizi verdiğiniz zaman çok kolay bir şekilde bunu halledebileceğinizi ümit ediyorum. Öncelikle nesne grafiğinden başlayalım. Sonrasında şekil grafiğine geçiş yaparız. Evet, nesne grafiğinde çocuklar bizden istenen şeyler bir tablo halinde verilir ve tabloda ne varsa işte burada kuru yemişleri vermişler. Nesnelerin kendisi hazır bir şekilde konulur. Bakın ben buraya koymadım. Şimdi birazdan beraber yapmaya çalışacağız. Burada hayvanlar olabilirdi. Koyun olsaydık koyun resmi koyacaktık. Ceviz şu an yazdık. Buraya ceviz resimleri çizeceğiz. Yani nesnelerin kendisini buraya çizmiş olacağız. Futbol topu deseydi buraya futbol topunu çizecektik. Basketbol topu deseydi basketbol topunu çizecektik. Nesne grafiğinde nesnenin kendisi buraya çizilir. Şimdi burada bir kuru yemiş nesne grafiğini çizeceğiz ve bunu tercih eden kişi sayısını bulmaya çalışacağız. Şimdi cevizimizden başlayalım. Cevizimizi şöyle kabaca çizmeye çalışalım. Kaç tane buraya ceviz çizelim? Şöyle bu bir ceviz olsun. 3 tane ceviz buraya çizmeye çalışalım. 3 tane cevizimi ben buraya çizdim. Şimdi gelelim ikinci kuru yemişimize. Bu da fındık. Fındıktan da bir 4 tane çizmeye çalışalım. Şöyle fındık birazcık sivri uçludur. Şöyle fındık çizmeye çalıştım. Şöyle Kitaplarınızda verilen alıştırmalarda onlardaki yapılan etkinlikler tabii daha bilgisayar ortamında olduğu için burada fındık resimlerini göreceksiniz. Ceviz resimlerini göreceksiniz. Ama benim şu anda yapabildiğim elimizdeki imkanlarla bu kadar. Ama bilin ki bunlar birer ceviz ve bunlar birer fındık. Şimdi gelelim bademe. Bademi de yine turuncu kalemimi alayım şöyle. Bademi de birazcık şöyle uzun şöyle bir çizeyim. Bademden de 5 tane yapmak istiyorum. Evet. Bademden de 5 tane yaptım. Gelelim fıstığa. Fıstığımızdan da 7 tane yapmak istiyorum. Şöyle fıstığı ince şöyle fıstık, iç fıstık yapıyorum. 7 tane yapmak istiyorum bundan da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi tablomuzu yani grafiğimizi hazırlamış olduk. Şimdi bunu okuma yapacağız birazdan beraber. Bu grafik nasıl okunabilir? Kuru yemişlerimiz ceviz, fındık, badem ve fıstık. Burada tercih edilen kişi sayısı yani kaç tane var burada? Cevizden 1, 2, 3, fındıktan 1, 2, 3, 4, bademden 1, 2, 3, 4, 5, fıstıktan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Peki biz direkt bunların sıklık ve çetele tablosuna geçtiğimizde burada sıklık ve çetele tablosuna geçtiğimizde direkt sayılarını buraya yazabilir miyiz? Bunun öncesinde tabloyu okurken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hemen size orayı göstermek istiyorum. Bakın şu en aşağıda bize bir not düşülmüş. Diyor ki her nesne iki kişiyi göstermektedir. Yani burada biz her nesne için ikişer tane saymak durumundayız çocuklar. Buradaki ceviz sayısı 1, 2, 3 değildir. İkişer ikişer sayacağız. Her birini ikişer ikişer sayacağımız için ikişer ritmik sayma yapacağız. 2, 4, 6 tane ceviz var burada diyeceğiz. Çünkü bu not bizim için çok önemli. Peki biz burada illaki 2'yi koymak zorunda mı? Kullanmak zorunda mı? Hayır. Bu 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Diyelim ki söz gelimi burada her nesne 5 kişiyi göstermiş olsun. Burada 2 değil de 5 olduğunu düşünün. O zaman biz ne yapacağız? Beşer beşer sayacağız. 5, 10, 15 tane ceviz vardır diyeceğiz. 5, 10, 15, 20 tane fındık vardır diyeceğiz. Ama bizden istediği nedir? Her nesne 2 kişiyi göstermektedir dediği zaman biz burada saymaya başlayacağız. İkişer ikişer. Cevizimiz kaç tane? 2, 4, 6. Bunu unutmamak için temiz bir kağıda yazmak istiyorum. Şurada temiz bir kağıda bunu geçirmek istiyorum. Birazdan tabloda, çünkü çetele tablosunda ve sıklık tablosunda yerine yerleştirme yapacağım. Çok basit. Şu an cevizlerimin sayısını yazmak istiyorum. Şöyle yazalım. Ceviz. Başka ne var? Fındık var. Fındık var. Başka neyimiz var? Bademimiz var. Başka neyimiz var? Fıstığımız var. Şimdi sayılarını gelin beraber buraya yazalım. Cevizimiz ikişer ikişer saydığımızda kaç taneydi? 2, 4, 6. Siz de benimle beraber sayabilirsiniz. Şuraya farklı bir kalemle yazalım. 6 tane cevizim var. Fındığa gelelim. Yine ikişer ikişer sayıyorum. Çünkü ne diyor? Her nesne iki kişiyi göstermektedir. Bu bir nesne grafiğidir. Buradaki bütün nesneler beyzbol sopası olabilir, futbol topu olabilir, eldiven olabilir, kuru yemiş olabilir, hayvan olabilir. Her ne olursa olsun iki kişiyi gösteriyormuş buradaki nesneler. O zaman devam edelim. 2, 4, 6, 8. Devam edelim. Bademe geçelim. Yine ikişer ikişer saymak zorundayım. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane de badem varmış. Fıstığımıza gelelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Evet. Sayılarımı çıkarttım. Şimdi bunları tablolarımızda yerine yerleştirme yapalım. Çetele tablomuzda ve sıklık tablomuzda yerleştirme yapalım. Biraz önce bahsetmiştim. Biz bunları, yani tablomuzu, çetele tablomuzu ve sıklık tablomuzu sürekli kullanacağız demiştik. Bir önceki derste de ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Şimdi yerleştirmelerini yapalım. Farklı bir kalem alıyorum elime. Şuradan kırmızı kalemimi aldım. Çetele tablosunda bakın çeteleyi nasıl kullanıyorduk? Çubuklar halinde kullanıyorduk. Ve ben 5 sayısını gösterirken burada yan çizgili olan çeteleyi kullanmayı tercih ediyordum. Yine öyle yapacağım. Cevizleri çetele halinde yerleştirmeye çalışıyorum şimdi. 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 5, 6. Bunu 5 olarak gösteriyorduk. 1, 2, 3, 4, bir de yandan çizgi 5. Böyle olanları 5 olarak biliyorduk. 5 ve 6. Devam edelim. Fındıkta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 tane fındığımı yerleştirdim çetelede. Bademe gelelim. Bademde 10 tane var. Yani 2 tane bundan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 5, 10. Sayarken çok kolaylık olur. Bu yüzden bunu tercih ettiğimi ifade etmiştim. Fıstığa gelelim. 14 tane diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın 14 tane saydım. Kısa yoldan gördüğüm zaman şöyle sayabilirim. Bunun 5 olduğunu biliyorum. 5 olduğunu biliyorum. 5, 10, 11, 12, 13, 14 diye tamamlayabilirim. Gel gelelim. Çetele tablomuz bu şekildeydi. Sıklık tablomuza bakalım. Sıklık tablomuzda kişi sayısını yazmam benim için yeterliydi. Evet bakalım. Cevizim 6, fındığım 8, bademim 10, fıstığım da 14. Evet. Peki bunları böyle yapıyoruz ama bunlarla alakalı bize nasıl soru gelebilir? Söz gelimi. Bize diyebilir ki en az sahip olunan kuru yemiş hangisidir? Bakın ceviz. 6 tane. Veya en fazla sahip olunan kuru yemiş hangisidir? Fıstık bakın 14. Bu tabloyu oluşturduğumuz takdirde gelebilecek soruları çok net bir şekilde tablo üzerinden okuma yapabiliriz. Veya diyebilir ki kaç kişi de bu kuru yemişlerden vardır. Bunların hepsini toplarsak kişi sayısını bulmuş oluruz. Veya farklı bir soru gelebilir. Diyebilir ki en az ve en çok kuru yemiş sayısına sahip olan kişilerin toplamı nedir? En az 6, en fazla 14. Bunların toplamı nedir? Bakın 20. Böyle sorular gelebilir ama şu tablodan bu soruları yanıtlamamız mümkün değil. O yüzden biz bu grafikleri tablo haline getirebilirsek gelebilecek soruları çok rahat bir şekilde görmüş oluruz. Şimdi nesne grafiğimizi yaptık. Bununla alakalı sorularınız varsa yorumların altına yazın lütfen. Şekil grafiğine gelelim. Bunu kaldırıyorum şimdilik. İhtiyacım olursa tekrar alacağım. Şöyle bıraktım. Şekil grafiğine gelelim. Şekil grafiğinde de bakın burada sanki bir tablo gibi bir şey var. Yanında iki tane bakın şuradan bir ileri doğru ok görüyorsunuz. Bir de böyle bir ok görüyorsunuz. Bunlar kesişmişler ve bize bazı hayvan isimleri verilmiş. Şimdi bunlar nasıl okunacak? Gördüğünüz gibi şu dikine olan okta bazı duraklar var. Neresidir o duraklar? Bakın 0 durağı, 2 durağı, 4 durağı, 6 durağı, 8 durağı. Umarım bir şey fark etmişsinizdir. İkişer ikişer artıyor. İkişer ikişer artıyor. Onun sebebini birazdan size ifade edeceğim. Gel gelelim bakın bu dikeydi. Bu bir de yatay duraklarımız var. O da nedir? Bakın. Burası, burası, burası ve burası. Bu duraklar arasında da bazı hayvan isimleri var ve gördüğünüz gibi bu okun adı da hayvanlar okuymuş. Burası sayılar oku, burası hayvanlar oku. Şimdi biz burada İki durak arasındaki hayvanları inceleyelim. Birinci duraklarımız arasında koyun var. İkinci durağımızın arasında inek var. Üçüncü durağımızda keçi var. Dördüncü durağımızda tavuk var. O halde bu grafiği kullanırken şöyle diyeceğiz. Bu alan koyunlara ait bir alan. Bu alan ineklere ait bir alan. Bu alan keçilere ait bir alan. Bu alan tavuklara ait bir alan. Peki biz bu grafiklerde bize nasıl sorular gelebilir? Nasıl işlemler yaptırabilirler bize? Şöyle turuncu kalemimi aldım. Diyelim ki biz koyunlar kısmını incelemeye başlayacağız. Bize şöyle yapabilir. Bakın bir tane şöyle çizebilir. Bir tane daha çizebilir. Bir tane daha çizebilir. Bu kadar yeterli olsun. Gelelim ineklerin kısmına. İneklerin kısmında bize bir tane çizebilir, bırakabilir. Bu tabi değişkenlik gösterebilir. Ben şu anda sadece burada örnek üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Bunlar değişebilir. Bu sayılar da değişebilir. Yine birazdan üstünde duracağım, değineceğim. Keçiler de bu kadar olsun. Gel gelelim tavuk kısmına. Tavuklar da tamamı dolu olsun. Şimdi buradaki grafikte en önemli noktamız şurasıdır çocuklar. Not olan kısımda biraz önce yine şuradan göstereyim. Nesne grafiğinde de aynı durumla karşılaşmıştık. Her nesne iki kişiyi gösteriyordu. Yani ikişer ikişer sayıyorduk. Burada da her şekil iki hayvanı göstermektedir. Şekilden bizim kastettiğimiz nedir? Şekiller bunlardır. Her şekil iki hayvanı gösteriyor. Zaten duraklar arasında da ikişer ikişer arttığını gördüğünüz için buradaki notun aslında karşılığı buradaki ikişer artmadır. Ritmik artmayı buradaki nota göre ayarlamışlar. Peki burası 2 değil 3 olsaydı o zaman ne olacaktı? 3, 6, 9, 12 olacaktı. Peki 4 olsaydı 4, 8, 12, 16. Peki biz diyelim ki burada 5 olduğunu kabul edelim. Her şekil 5 hayvanı gösteriyor. O halde ritmik artma nasıl olacaktı? 5, 10, 15, 20 şeklinde bir ritmik artma olacaktı. Şimdi her şekil iki hayvanı gösteriyorsa o halde biz şuradan tekrardan alayım ben bunu. Bakın birinci şeklim koyundaki birinci şekil iki hayvanı gösteriyor. Bakın neyin içerisinde? 2'nin içerisinde. İkinci şekil 4'ü gösteriyor. Bakın neyin içerisinde? 4 kutucuğun içerisinde. Üçüncü şekil 6'yı gösteriyor. Bakın 6 kutucuğun içerisinde. 2, 4, 6. Her şekil iki hayvanı gösteriyor. O halde biz koyunlara Koyunlara ne diyebiliriz? 6 tane koyunumuz var diyebiliriz. Neyse, aynı rengi kullandım, önemli değil. 6 tane koyunum var diyebilirim. İneklere gelelim. Bakın inekler nerede kalmış? Bakın bu yatay çizgiyi kullanıyorum. 2'nin içerisinde kalmış. Zaten bir tane şekil var. Ritmik olarak 2 saydım ve bitti. O halde şöyle yapabilirim. İneklerde kaç tane ineğim varmış? 2 tane ineğim var. Gelelim keçilere bakın. Keçilerde her şekil 2 hayvanı gösteriyorsa 2, 4. 4 tane var. Bakın zaten 4 kutucuğunun içerisinde bu sayıları kullanacağız. Yatay olarak bakın 4 kutucuğunun içerisinde keçilerim var. O halde 4 tane keçi sahibiyim diyebilirim. Gelelim tavuklara. Tavuklar bakın her şekil 2 tane hayvanı gösteriyor. Hangi hayvan olursa olsun hiç fark etmez. Burada her şekil dediğine göre her bir şekili 2 saymak zorundayım ben. 5 deseydi 5 sayacaktım. 2, 4, 6, 8. Demek ki tavuğum kaç tane? 8 tane tavuğa sahibim. Bakın zaten tavuklar 8 kutucuğunun içerisinde. Bakın 8 kutucuğunun içerisinde sona ermiş. Nerede sona erdiyse o kadar hayvan vardır. Yani ben bu şekillerin sadece sonlarına bakarak kaç olduğunu anlayabilirim. Bakın sadece şuraya bakıyorum. 6'nın içerisinde 6 tane var koyundan. Bakıyorum 2'nin içerisinde 2 tane var. Bakıyorum 4'ün içerisinde 4 tane keçi var. Bakıyorum 8'in içerisinde o zaman 8 tane tavuk var diyebilirim. Peki şöyle olsaydı mesela inekte hiç olmasaydı, inekte düşünün ki burası kapalı olsun. İnekte burası böyle kapalı olsun. O halde biz inekte herhangi bir hayvan var diyebilecek miydik? Hayır diyemeyecektik. İneğe o yüzden ne yazacaktık? Olmadığı için 0 yazacaktık. Şimdi gelin beraber bu oluşturduğumuz sayıları tablolar üzerinde grafikten çıkarttığımız sonuçları, tekrar ediyorum, şekil grafiğinden çıkarttığımız sayıları çetele tablosunda ve sıklık tablosunda yerlerine yerleştirelim. Bir mavi kalem aldım ya da şöyle yapayım. Koyu renk alayım. Şimdi çetele tablosunda yerleştirelim. 6 tane koyunum var. O halde çetele tablosunda bakın çetelemiz bunlardı, çubuklardı. 6 tane yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
İneklere geçiyorum 2 tane. 1, 2. Keçilere geçiyorum 4 tane. 1, 2, 3, 4. Tavuklara geçiyorum 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi çetelelerimi ben tamamladım. Şimdi sıklık tablosuna geçebilirim. Koyunlarım kaç taneydi? 6 tane. Direkt sayılarını veya rakamlarını yazıyorum. İnek 2 tane. Keçi 4 tane. Tavuk 8 tane. Gördüğünüz gibi sıklık tablomla çetele tablomu oluşturdum. Şimdi buralardan bana soru gelebilir. Diyebilir ki en az hayvan, yani bir kümeste veya ahırda en az hayvan hangisidir? Bakın 2 sayısıyla inektir. Şöyle de diyebilir. Başka bir soru. En az hayvan sayısıyla en çok hayvan sayısının farkı kaçtır diyebilir. Fark dediğimiz zaman aklımıza hemen ne geliyordu? Çok haklısınız. Çıkarma işlemi geliyordu. En fazla hayvan sayısı yani 8'den en az hayvan sayısı 2'yi çıkartırsam ne kalır? 6 kalır. Bunları bize çarptırabilir, toplatabilir, böldürebilir. İstediği her şeyi bize sorabilir buradan. Ama biz eğer sadece şu tabloya baksaydık, şekil grafiğine, bu soruların cevabını vermemiz pek kolay olmayacaktı. Ama biz ne yaptık? Bu tabloyu okuduk. Burada sayılarımızı çıkarttık. Sonra çetele ve sıklık tablomuza yerleştirdik. Artık soru bize istediği yerden gelebilir. Biz artık sorulardan korkmuyoruz. Biz zaten matematikten korkmuyoruz. Matematik bizim için bir bulmaca, bir eğlence aracıdır. Zihnimizi dağıtacağımız çok güzel bir eğlence aracıdır. Matematiğe bu gözle yaklaşın. Eğer ders olarak sadece yaklaşırsanız sevmeniz pek mümkün olmayabilir. Ama siz buna bir oyun olarak yaklaşın. Bakın biz burada bir bulmaca çözer gibi adım adım ileri gittik ve çözdük. Labirentin sonuna da ulaştık. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz nesne grafiği ile şekil grafiğiydi. Tekrar etmekte fayda var. Nesne grafiklerinde nesnelerin bizzat resimleri olur. Bu gördüğünüz sorularda karşınıza çıkacaktır. Ceviz varsa ceviz vardır. Kuzu varsa kuzu vardır. Beyzbol sopası varsa beyzbol sopası vardır. Şapka varsa şapka vardır. Futbol topu varsa futbol topu vardır ve size verir. Önemli olan nokta her nesneye kaç kişiyi göstermiş veya kaç nesne göstermiş. Burası çok önemli. Eğer burası 2 ise ikişer ikişer sayacağız. 3 ise üçer üçer sayacağız. 4 ise dörder dörder. 5 ise beşer beşer. Bize hangi sayıyı verdiyse o kadar ritmik sayma yapacağız. Aynısı şekil grafiği içerisinde de geçer. Bakın şekil grafiğinde sayıları burada zaten ritmik olarak verdiği zaman bu bir kişi de olabilir. Her şekil bir kişiyi gösterirse o zaman ne olacak? 0, 1, 2, 3, 4.
Bize hangi sayıyı verirse o şekilde ritmik olarak artış gösterecektir. Ve şekile kaç sayı yüklendiyse o kadar ritmik saymamız lazım. Burada 2 dediği için 2, 4, 6. Eğer 3 deseydi 3, 6, 9. 5 deseydi 5, 10, 15. 10 deseydi 10, 20, 30 tane koyunum var diyecektim. Ve bunları çıkarttığımız sayıları sıklık ve çetele tablosunda göstermiştik. Şöyle tekrardan gösterelim. Bunları oluşturduğunuz takdirde korkmanız gerektirecek hiçbir durum yok. Çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Sorularınız olursa altına yorum yazarak katılabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir gün diliyorum çocuklar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.